Merhaba, sizlere İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Bilimleri Anabilim Dalı'na bağlı Bilgisayar Bilimleri programını tanıtacağım. Bilgisayar bilimleri, bilgi çağının en stratejik alanlarından biridir. Alt konuları arasında yazılım, bilgisayar donanımı ve mimarisi, veri iletişimi, yapay zeka ve akıllı sistemler ile çoğul ortam sistemleri yer almaktadır. Bilgisayar bilimleri içerdiği konular dolayısıyla ekonomik, akademik ve eğitim açısından büyük bir öneme sahiptir. Yalnız ülkemizde değil, bütün dünyada bilgisayar bilimleri mezunlarına duyulan ihtiyaç her geçen gün artmaktadır. Bu gereksinimleri karşılamak üzere İstanbul Teknik Üniversitesi Bilişim Enstitüsü'nde Bilgisayar Bilimleri Yüksek Lisans ve Doktora Programı 2001-2002 akademik yılı itibariyle başlatılmıştır. Yüksek lisans ve doktora programında verilen bazı dersler: Olasılık ve rastsal süreçler, örüntü tanıma ve analizi, dizgi algoritmaları, görüntü işlemede ileri konular, veri bilimi, ayrık matematik, veri sıkıştırmada seçilmiş konular ve algoritmalarda seçilmiş konular. Yüksek lisans ve doktora programlarımız kapsamında 8 uzmanlık dersi alınır. Derslerin en az %30'u İngilizce olarak görülür. Mezunlarımız tez çalışmaları kapsamında en az bir uluslararası yayın yaparlar. Doktora mezunlarımız Science Citation Index Expanded'da taranan bir uluslararası hakemli dergide makale yayınlarlar. Program kapsamında araştırma geliştirme yapılan konu başlıkları bilgisayar donanımı, yazılımı ve mimarisi, veri iletişimi, yapay zeka ve akıllı sistemler ile çoğul ortam sistemleridir. Yalnız ülkemizde değil, bütün dünyada bilgisayar bilimleri mezunlarına duyulan gereksinim gün geçtikçe artmaktadır. Program mezunlarımız yurt içi ve yurt dışında özel sektörde kariyer fırsatları yakalayabildikleri gibi araştırmacı ve akademisyen olarak da görev alabilecek yetkinlikte yetişirler. Öğrencilerimiz Vodafone Future Lab, TÜBİTAK projeleri, Avrupa Birliği projeleri, İTÜ Arı Teknokent ekosistemi gibi pek çok olanağa sahip olacaktır. Zengin akademik kadro, başarılı projeler ve ödüller, uluslararası akreditasyon, zengin altyapı olanakları, öğrenci proje takımları ve başarıları, İTÜ Çekirdek Girişimcilik Ekosistemi, İTÜ Arı Teknokent firmaları ile ortak proje ve kariyer fırsatları neden İTÜ sorusuna cevap verebilir.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.